Yanlış beslenme ya birçok hastalığa sebep oluyor ya da hastalıkların tetiklenmesine. Yüksek tansiyon, diyabet, gut hastalığı ya da kanser sadece birkaç örnek. Peki yanlış beslenme hastalıklara sebep oluyorsa doğru beslenmek sağlıklı kılar mı? Beslenme ve hastalıklar arasındaki bağlantı konusunda Almanya'nın önde gelen araştırmacılarından Andreas Michalsen bunun mümkün olduğuna inanıyor.
Wir haben die lebensbedrohlichen Erkrankungen wunderbar besiegt.
Hayati açıdan tehlikeli hastalıkları neredeyse yendik.
Jetzt sind immer mehr Menschen chronisch krank.
Şimdi giderek daha fazla insan kronik hasta.
Und bei den chronischen Erkrankungen wird die Ernährung in baldiger Zukunft, denke ich, das erste, das wichtigste Therapieprinzip sein.
Kronik hastalıklarda beslenme en iyi terapi prensibidir. Önce beslenme, sonra ilaç.
Erst die Ernährung und dann die Medikamente.
Bu sırayla gitmeli.
Das ist, denke ich, was sich abzeichnet, was kommen wird.
Örneğin yüksek tansiyon. Ana neden genelde fazla kilo, az hareket ve stres. İlaçlar yan etkiye sahip olabilir ama doğru beslenmede böyle bir risk yok.
Grundsätzlich ist es erstmal so, dass man sich möglichst pflanzenbasiert oder möglichst vegetarisch betont ernähren sollte.
Temel olarak kişi sebze ağırlıklı yani vejeteryan beslendiğinde yüksek tansiyona yol açan faktörlerden yani et, sosis ve doymuş yağlardan uzak duruyor.
Dann hat man schon mal die Faktoren, die Bluthochdruck mit verursachen, nämlich Fleisch, Wurst, gesättigte Fettteile, die schon mal weg. Und dann gibt es einzelne Gemüse, einzelne Nüsse, Obstsorten, die ganz speziell und wirklich auch sehr deutlich den Blutdruck senken.
Yüksek tansiyonu düşüren özel sebze, kuru yemiş ve meyve türleri var.
Örneğin pancar. Günde 1-2 bardak pancar suyu doğal bir tansiyon düşürücü. Ayrıca avokado, badem, ceviz ve rokayla ıspanak gibi sebzeler de yardımcı olabilir. Günde 2-3 bardak yeşil çay ya da hatmi çiçeği çayı sağlıklı bir tansiyona katkıda bulunabilir.
Die Pflanzen sind so kleine Mini-Apotheken.
Bitkiler bir nevi mini eczane.
Letztlich sind in allen Pflanzen Farbstoffe drin, das sehen wir, ne?
Sonuç olarak tüm bitkilerin içinde renkler görüyoruz.
Gemüse ist grün oder rot oder gelb und es schmeckt manchmal bitter, manchmal scharf, manchmal pikant.
Sebze yeşil, kırmızı ya da sarı oluyor ve bazen acı, bazen de sert bir tada sahip oluyor. Bunlar farmakolojik açıdan da etkisi olan maddeler.
Und das sind alles Substanzen, die auch pharmakologisch wirken.
Örneğin romatizma, burada yanlış yönlendirilmiş bağışıklık sistemi hücreleri vücudun kendi dokusuna saldırıyor. Bu da eklemlerde iltihap ve ağrıya sebep oluyor.
Bei Rheuma wissen wir von den wissenschaftlichen Daten schon, das geht eigentlich schon so seit den 90er Jahren, dass es doch auch in der Nahrung Stoffe gibt, die eher entzündungsfördernd sind und andere, die eher entzündungshemmend sind.
90'lı yıllardan bu yana elde edilen bilimsel verilere göre romatizma rahatsızlığında iltihabı kötüleştiren ya da engelleyen besinlerin olduğunu biliyoruz. Beslenme şekli belki iyileştiremez.
Und damit kann man Rheuma vielleicht nicht heilen.
Yani romatizmada ilaç kullanmak kaçınılmazdır.
Also ich denke, bei Rheuma sind wirklich Medikamente unverzichtbar.
Ama insanın daha az ağrı kesici ya da daha az kortizon kullanmasına katkı sağlayabilir.
Aber diese Ernährung kann einen Beitrag dazu leisten. Beispielsweise, dass man dann weniger Schmerzmittel oder weniger Cortison braucht.
Omega 3 gibi sağlıklı yağlar, iltihabı engelleyici maddelerden, örneğin keten yağı, keten tohumu ya da cevizde bulunuyor. Doktorlar zerdeçala da büyük umut bağlamış durumda.
Von Gelbwurz wissen wir, wenn man da so 2 gestrichene Teelöffel am Tag zu sich nimmt, dann hat das antirheumatische Wirkungen.
Günde 2-3 çay kaşığı zerdeçal yiyince bunun romatizmaya karşı etkileri oluyor.
Kemik erimesine karşı da süt. Çünkü içinde çok fazla kalsiyum var.
Bei Milch ist aber quasi folgendes Manöver passiert.
Sütte şöyle bir talihsizlik de var.
Milch hat gleichzeitig natürlich viel tierisches Eiweiß.
Süt aynı zamanda çok fazla hayvansal proteine sahip.
Und tierisches Eiweiß ist eine Säure für den Körper.
Hayvansal protein vücut için bir asittir. Et, sosis ve balık da.
Auch Fleisch, auch Wurst, auch Fisch übrigens.
Aşırı oranda asit içerikli beslenirsek vücut bunu karşı maddeyle yani bazlarla dengelemeli.
Und wenn wir jetzt viel säurehaltige Nahrung essen, dann muss der Körper das ausgleichen durch das Gegenstück, das sind die Basen.
Bunun için en büyük depo merkezi kemiklerdir.
Und das größte Vorratslager davon sind Knochen. Dann zieht er also die Mineralien und auch das Kalzium aus dem Knochen raus, um die viele Säure zu puffern, wie wir sagen, zu blocken.
Asidin önüne geçmek ve engellemek için kemiklerdeki kalsiyum ve mineraller kullanılıyor.
Und insofern war das quasi also eine Milchmädchenrechnung.
Yani hesap yanlış.
Altını tekrar çizmek gerekirse kemikler kalsiyum kaybediyor. Bu nedenle proteinin bitkisel kaynaklardan alınması önemli. Fosforik asitlerden de kaçınılmalı, yani kola yerine su içilmeli. Andreas Michalsen genel olarak daha az hayvansal yağ içeren bitki temelli beslenme öneriyor. Giderek daha fazla araştırma da bunu ortaya koyuyor.
Ernährung, das hat auch viel mit Gefühl, mit Gewohnheit zu tun.
Beslenme daha çok duygular ve alışkanlıklarla alakalı.
Man kann es halt nicht wie ein Rezept verordnen, sondern man muss halt selber das machen.
Bunu bir tarif gibi veremezsiniz. İnsan kendi karar vermeli. Etki de kişinin kendi kararlılığından kaynaklanacaktır.
Und insofern hängt der Erfolg auch ein bisschen von der eigenen Selbstwirksamkeit ab, wie wir sagen.
En iyisi insanın daha genç ve sağlıklıyken beslenme alışkanlıklarını gözden geçirmesi.